Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta Bed Wars. Evet, şimdi e, seri bir şekilde on iki demir yapıp karşı, yani komşumuza gidelim hemen. Hemen onu öldürmemiz gerekecek. Hatta on iki değil de e, on altı demir yapsam daha mı mantıklı diyeceğim de. Yok ya. Çünkü ben çok yükseliyorum. O ara benim yün bitiyor. Şimdi bir dakika, şöyle hızlı bir şekilde gidelim. Düşeceğim, düşeceğim. Düşeceğim değil, düşeceğim. Ama düşeceğim. Bu arada Discord linkimiz açıklamalar kısmında mevcut. Siz de e, Discord'umuza gelerek bizimle sohbet edebilir. Ayrıca da çekilişlerimize katılabilirsiniz. Discord'da çekiliş yapıyoruz. Evet, şimdi on blok yeter ya. Bir. Hop. Takım olmak istiyorum arkadaşım.
Merhabalar.
T'ye basınca yazmam lazım değil mi? Kanka T'ye basınca niye yazmıyor lan? Ha, ben sohbeti kapattım. Ben geleceğim. El, ha, susturulduk değil mi biz? Neyse. Atlayacağım. İnşallah ellemez. Ellemezse ben atarım onu. Hah, gidiyor. Elleme, elleme, elleme kanka. Tamam, takım olduğumuzu sansın. Takım olmayacağım tabii ki de. Şimdi bunu şuna böyle gold veriyormuş gibi yapalım. Al arkadaşım. Çok iyi. Şimdi buradan dört demir yapıp yumurtasını kaplıyormuş gibi yap. Pembe geliyor, pembe geliyor, pembe geliyor, pembe geliyor. Lan pembe geldi, pembe, pembe, pembe geldi, pembe. Kanka dur, pembeyi öldüreceğim. O ara bunu da keseceğim. Pembeyle beraber ikisi, aha gitti. Şimdi çok iyi, çok iyi, çok iyi. Savunuyormuş gibi yapacağım da doğru zamanı kolluyorum şu an. Takım olmayın. Millet tek kişiyken siz iki kişi savaşmayın. Neden böyle bir şey yapıyorsun? Tamam, çok iyi, attık. Gold'umuzu aldık. Yünümüz bir tane var. Yün alalım. Adam da sağlam sövdü de neyse. Ananı.
Dörder zümrütümüzü alalım seri bir şekilde. Düştük, çaktırmayın. Aa, olur öyle şeyler, olur öyle şeyler. Hiç sıkıntı değil. Pembe gelecek, pembe. Yok, gelmiyor, tamam. Sonradan aklıma geldi de. Ama o zümrütleri alırsam çok iyi bir oyun göreceğiz. Şimdi şu sağ tarafa gidelim. Bu arada çekmemi istediğiniz farklı oyunlar varsa da onları da yorum kısmında belirtirseniz sizin için çekebilirim. Şimdi hemen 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 elmasmış lan bu. Dur, daha zümrüte var. Gidelim. Bu, bu map'in oyununu sevmiyorum. on kere blok diyeceğim. Direkt mi de gitmenin yolu yok mu? Tamam, dörder dörder toplayalım. Çok iyi oldu dörtlü. Başkasının toplamaması iyi oldu bizim için. Tamam, dönelim hemen. Diğerlerinin elmasını da alırdım da aslında çok fazla şey yapmak istemedim. Tamam, geldik. Şimdi pembe bize geliyor mu? Pembe bize geliyor mu? Hemen ona bakalım. Pembe bize gelmiyor. Ee, şuradan öncelikle bir dakika şunu bir yükseltelim. iki, dört. Tamam. ikiye de şunu ya da yok biriktirip şeyi seti full yaparız. Elmas set, elmas kılıç alalım. Sonra yay lazım bize. altı zümrütlük. Yayı güzel kullandığıma inanıyorum çünkü ve yay benim için önemli. Şimdi on tane de buradan varmış, çok iyi. Şimdi demirlerle birazcık şey yapacağım. Ateş topu yapacağım. Yeterli bloğumuz var galiba. Şimdi şunu at, şunu at, şunu at, şunu at, şunu at. Yeterli bloğumuz yok ya. Alayım bir on altı daha alayım. Sonrasında şunu aşağıya koyalım. Seri bir şekilde gidelim. Evet. Hop, kendi kurduğumuz şeye de düşmeyek. Tamam. Oo, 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 bir dakika. Olaylar gelişiyor. Şimdi Ender Pearl. Oo, oo, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şimdi ya yatak kırıldı. Sıkıntı büyük. Şunları da toplayayım. Toplam sekiz zümrütüm olacak. Alıp seri dönmem lazım. Seri dönmem lazım. Yani başka bir yere gitmem lazım. Mid'den uzaklaşmam lazım şu an. Geliyor. Geliyor. Adamı gördüm, gördüm. Ama nereye kaçacağım ki? Gelene vururuz bari, ne yapalım? Ama mid'e de mid'e kimse gelmemiş ki ya. Ben nasıl kaçacağım buradan?
Yani şu an büyük bir sıkıntı içerisindeyiz. Ama hallolur ya, hallolur. Pembe mi geldi bana? Pembe gelmiş. Yok, kırmızı gelmiş bana. Tamam, sıkıntı değil, sıkıntı değil, sıkıntı değil. Kendi base'imizden paşa paşa döneriz pembeye. Geldiği gibi yollarız onu. Hiç sıkıntı değil. Şimdi aa, hatta şu setimizi geliştirelim. Koruma üç yapalım. dört elmas diyor. Lan zaten dört elmas. Ha, verdik. Tamam. Bunu da yapalım. Kazma alalım. Gelişelim ya. Çok acelemiz yok şu anlık. Tamam, şu an bayağı iyiyiz ha. Tamam. Güzel. Şimdi karşıya geçmem lazım seri. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Ölmeyeceğim. Ölmemeliyim. Oğlum, fall damage yemesem olmuyor mu? Kırmızı, turuncu, pembe. Kırmızıyı kırmamız lazım şu an. Aa dur, bende zümrüt vardı. Ender Pearl'ümü alıp fırlayayım ben. Ok yap, ok yap, ok yap. Ee, bir tane Ender Pearl, bir tane sihirli süt. Yok, sihirli sütü alamıyorum şu an. Bundan almam lazım. Hatta iki tane alayım ama sihirli süt lazım bana şu an ya. Bir dakika, sihirli sütü alırsak. Tamam, şimdi taktiğimiz şu. Sihirli sütü içeceğiz. Ender Pearl ile fırlayacağız. Ama öncesinde şunu da yememiz lazım. Tamam. Şu an bayağı iyiyiz. Şu an bayağı iyiyiz. Mid'e gittiğimiz anda olay bitmiştir. Mid'e gittiğimiz anda olay bitmiştir abi. Şimdi hemen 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 gel buraya, gel buraya. Tamam. Çok iyi. Hızlı hızlı geçelim. Geç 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 geç. Nereden gelmiş o bana? Pembe. Pembe ölmüş. Kırmızıyla bir ve bir kaldık. Tamam. Kırmızının yatağını kırıyorum seri bir şekilde. Oo, bir dakika bir dakika bir dakika. Olaylar karıştı, bir dakika. Şimdi görünmezliğimi içiyorum. İçemiyorum. Gider misin? Gider misin? Öldürürüm ki. Tamam. Of, çok iyi. Çok iyi. Sihirli sütümü de içiyorum. Aa, ama kırmızıya da geçemiyoruz ki ya. Oğlum bu adam nereden geldi ya? Çok saçma. Saçma bir şey oldu. Ne yaptı o? Zıpladı değil mi? Ben de yaparım ki. Ananı avradını. Demir kılıcımızı alıyoruz. Yünlerimizi alıyoruz. Seri bir şekilde mide pushlayacağım. Alabildiğim kadar yün almam gerekiyordu. Şimdi seri bir şekilde şunun etrafını bir kapatalım. Tamam. Hiç önemli değil. Çapraz çupraz olsun. Şimdi seri bir şekilde gidelim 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 gidelim. Hatta şöyle zıplaya zıplaya. Yüksele yüksele gidelim. Ki ne olur ne olma olmaz bir şey. Dur, ben düşerim buradan. Ateş topu yemek istemiyorum. Ateş topu yemek istemiyorum. Dedim ya atarlar şimdi. Neyse. Devam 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 devam. Seri bir şekilde bloğumuz bitiyor. Değiş değiş değiş.
Niye bu kadar ileri gittim? Bir, şey, bir fikrim yok. Düşmeyelim. Fall damage yedik. Neyse, sıkıntı yok. Şimdi şu sol taraftan gidelim. Zümrütümüz elmasmış. Dur, bunun elmasını çalarım ben. Tamam mı? Sonra giderim kırmızıya, bir güzel de kırarım üstüne. Oh, çok iyi. Oh. Kırdım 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 kırdım. Hop. Oha, bir tane daha mı? Ne yapıyorsun oğlum? Lan nerede bu? Bak şimdi hemen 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 hemen. Şöyle geç geç geç. O da bizim benim benim yumurtamı kıracak da o da. Dur şimdi. Nerede o? Ondakiler elmas da. Dur, biz de gelişelim. Biz de zümrüt alalım onun gibi. Sonra zaten Ender Pearl'le geçeriz. Şimdi şuradan hemen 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 al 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 al. Hop. Bunu da al. Tamam. Şimdi kırmızının yerine gideceğim. Bana zaten biri gelmemişti de. Hop aldım. Fırla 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 fırla. Vur vur vur. Bunu da al. Bunu da al. Aldım ne kadar ok varsa. Bir tane bundan, bir tane bundan, bir tane bundan. Yeter mi? Yeter. Şimdi bunu aldık.
Atladım. Burada değil. Nerede ki? E beni kırmamış. Adam yok. Aha orada. Kafayı yedin. Ne yapıyorsun ya? Al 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 al. Alabildiğin kadar al. Tamam. Bundan da al. Benim yatağımı niye kırmadı ki? Tamam. Burada. Oğlum nereye kaçtı? Dur arkamda burada. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz aşağıdaki butondan like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Sizi seviyorum ve bay bay.